Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün Otokar'ın 3. çeyrek bilançosunu inceleyeceğiz ve şu anki durumunu inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde hızlı bilanço analizi yapacağız. Bir önceki seneye göre 9. Aya göre, 3. çeyreğe göre satışlarında bir düşüş var. Ama karlılıkta burada gördüğünüz üzere 23 milyonluk bir artış var. Tabii bu kurun etkisi olabilir. Daha sonra baktığınızda dönen varlıklarını arttırmış. Olumlu bir gelişme. Yine duran varlıklarını arttırmış. Finansal borçlarında bir artış var. Ve net borcunda ufak bir azalma var. 90 milyonluk bir azalma var. O biraz daha olumlu en azından. Öz kaynaklara baktığımızda güzel bir artış olmuş. 594 milyondan 726 milyona çıkmış. Çok iyi bir yükseliş yapmış %20 oranlarında. Burada gördüğünüz üzere pandemi döneminde biraz etkilenmişti otokar ama pandemi sonrasında güçlü bir yükselişle 2020'nin 6. ayında 150 milyon liralık net kar elde etti ve 3. çeyrekte de 147 milyonluk net kar elde etti. Şu anda FK'sı 11.61, gördüğünüz üzere. Son 10 çeyreğe bakmak istediğimizde de aslında satışları belli bir seviyede devam etmiş Otokar'ın. 2019'da bir düşüşü var ve daha sonra 2020'de şu anda daha iyi bir çıkış var. Burada net karda 2018 yılında zararları var fakat daha sonrasında 2019'un 6. ayında güzel bir çıkışla beraber düzenli olarak kar elde etmiş ve son iki çeyrekte de gerçekten iyi bir hacimde kar elde ediyor diyebiliriz. Borç anlamında sıkıntılı ama potansiyel anlamında özellikle otokar, otomotiv ve savunma sanayinde ihracatta ve doların da artışını hesaba katarsak büyük potansiyelli bir şirket diyebiliriz. Birçok şirkette zaten hedef fiyatlarını yükseltti son bilançosundan sonra. Otokar hızlı bilanço analizimiz bu şekildeydi. Sizlere bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın, borsayla kalın.